İşte girdiğinizde bunları alıyorsunuz. iki bin sekiz yüz seksen sekiz P U B G Mobile parası, bir tane telsiz, üç günlükte bir çanta alıyorsunuz. Merhaba arkadaşlar, bugün P U B G Mobile'da yeni gelen güncelleme hakkında bazı şeyler söyleyeceğim ve size bedava e, klasik sandık veya premium sandıktı, tam hatırlamıyorum, ancak bir tane sandık almayı göstereceğim. İsterseniz şimdi videoya. Evet gençler, şimdi şöyle yeni güncelleme hakkında zaten Miramar güncellemesi oldu. Ben burada Miramar'ı e, indirmişim. Şöyle arayüzü falan değişmiş. Aynada yani yine aynı. PlayLab'da yine aynı. Klasik modda bir tek Miramar değişmiş. Zaten yanında da Nev yazıyor. E, oyuna yani zaten biliyorsunuz ancak söyleyeyim, oyuna yan eklenti olarak dürbün geldi. Güzel bir eklenti olmuş ama yan eklentiye geçmek için, yani yan dürbüne geçmek için bir tane daha butonla kullanmanız lazım. Ee, oyuna girdiğinizde şunları sizlere veriyor, onları göstereyim. Kask olarak bunu veriyor gençler sizlere, bir günlük güzel bir kask, yani olmayanlar falan girip alsın derim. Ee, bir de çanta veriyor üç günlük, şöyle bir çanta. Şu an benim iki günüm kaldı ama bu da güzel. üç günlük bir çanta veriyor. Ee, başka da işte şunu veriyor, telsiz diye bir şey. Bunu kullanmadım. Sizlerle birlikte kullanayım diyeceğim. Yani buradan telsiz falan diye bir şey yapıyormuşsunuz. Onun da e, o işe yaradığını gösterdim. Sandığı. Extreme Treasures diye bir şey var. Buraya girdiğinizde buradan şu sağdaki rokete tıklıyorsunuz ve bu rokete tıkladığınız an size zaten e, sandığınızı veriyor. Onunla da gidip bir tane veriyor tabi. Onunla da gidip açabiliyorsunuz. Şurada yeni şeyler var işte. Bunlara bakıyorsunuz. Yeni ayrıntılar falan filan. İşte girdiğinizde bunları alıyorsunuz. iki bin sekiz yüz seksen sekiz P U B G Mobile parası, bir tane telsiz, üç günlükte bir çanta alıyorsunuz. Yani fazla bir şey yok. Güncellemeyi zaten anlatıyor orada. Şu anda sadece alabileceğiniz şu Extreme Treasures'a gireceksiniz. Treasure falan nasıl okunuyorsa. Buradan bombaya gelip basıyorsunuz şu sağdaki rokete. Ee, ona bastığınız anda size bir tane kupon verecek. Benim de şurada gördüğüm on bir tane malzeme sandık kuponum birikmiş. Bir açalım sizlerle birlikte. Belki güzel bir şey çıkar. Ee, ben çanta skin'i çıkmasını istiyorum. Çünkü videolarda güzel durmasını istiyorum. İnşallah çıkar.
Evet, leş çıktı tabii ki de. Ee, şimdi sizlere bazı işte bu arayüzde şeyleri göstereyim. Şu solda Can Dostu diye bir yer var. Buraya girdiğinizde C S G O'daki gibi, e, rekabetçi, yani sizin gireceğiniz maçlar türünde aratıyor sizlere. Mesela burada Sanhok'u ben indirmemiştim. Buradan indirebiliyorsunuz. Ben indireyim hemen. İşte hangi haritayı istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Mesela e, ben Miramar'ı seçeceğim. Miramar'ı seçiyorsunuz. Bakış açısı üçüncü şahıs. O mu girmek istiyorsunuz yoksa squad mı girmek istiyorsunuz? Onu seçiyorsunuz. Mikrofon tercihleri, yani konuşmanıza bağlı. Konuşuyorsanız etkinleştir yapıyorsunuz. Konuşmuyorsanız kapat yapıyorsunuz. Ben etkinleştireceğim. Ee, hangi sunucu olmasını seçiyorsunuz diyeceğim. Burada zaten Avrupa'da oynayanlar Avrupa'da kalıyor. Ee, Miramar'ı seçtikten sonra kapatıyorsunuz. De, burada gözüküyor. Ee, şurada çaylak daveti aranmaya devam ediyor. Burada rol değiştir var. Ee, bir emektar bul veya bir emektar ol diye. Bu da ikisinin hangi şeye bağlı olduğunu bilmiyorum. Ancak bunlardan birisini seçiyorsanız burada arama falan yapıyor. Aramalardan da herhalde oyun buluyor sizlere. Öyle bir şey olabilir. Ee, şimdi bir gençler, burada şimdi ben training girdim, yani alıştırma. Ee, şuradan bir tane M dört yüz on altı alalım. Çanta skinini de göstermiş oluruz. Şuradan çantayı da alalım. Üçüncü seviye. Fazla dizmemize gerek yok. Buradan eklentilerde dürbünler, ha, şu taraftaydı. Ee, dürbünlerden şimdi yan nişangah diye bir şey var. Bunu alıyorsunuz. Bir de mesela ben lazer nişangahı kullanıyorum. Onu da aldım. Şöyle e, mesela bunu çıkartalım. Dürbüne eklediğiniz sağında e, yan nişangah diye bir şey var. Yan nişangahı bulduğunuz zaman da bunu buraya koyuyorsunuz. Ve dürbünü açtığınızda şurada ana yan diye iki yer var. Mesela şuradan şöyle sıkıyorsunuz. Ee, ama ben bunu tabi biraz daha sağa falan almam lazım. Çünkü bunları tabi böyle değiştirebiliyorsunuz. Mesela şu an yanda. Ee, şöyle bayağı güzel bir şeyi var. Eklentili olmadığı için de bayağı sekiyor. Bir dakika. Heh, şöyle mesela şöyle sıkabiliyorsunuz mesela. Güzel atıyorum, e, ana şeyde güzel değil. Şöyle mesela vuramıyorsunuz. Yana geçiyorsunuz. Ben şu an geçtim. Biraz sıkıntı oluyor. Şöyle yanda mesela sıkabiliyorsunuz. Yeni güncellemeyi de arkadaşlarınızla birlikte V S atabiliyormuşsunuz. Öyle diye duydum. Ee, onu da bir arkadaşımla veya siz YouTube'dan izleyebilirsiniz. Ee, yani arkadaşlarınızla falan V S atabiliyormuşsunuz. Öyle diye duydum.
Tam da bilmiyorum ancak dediğim gibi V S atabiliyormuşsunuz. V S'de atabilirsiniz. Ee, bir arkadaşınız falan oda kartı yoksa gidip öyle V S atabilirsiniz dediğim gibi. Şöyle yan nişangahı biraz daha deneyelim. Oyunda başka ne değişmiş? Yani şu anlık bir şey yok. Dediğim gibi sadece yan nişangah değişmiş. Miramar'daki arabalar yine aynı ancak yani şu an benim telefondan gördüğünüz gibi bayağı bir güzelleştirilmiş arabalar falan. Dediğim gibi güzel bir eklenti. Ee, ama bunu kullanması birazcık zor. Ee, şöyle dürbünün biraz daha soluna koyup da şey yapabilirsiniz mesela. Ben şu an jiroskop kullanıyorum. Açıkla yani yorumlara da yazabilirsiniz eğer jiroskop ayarlarını falan öğrenmek istiyorsanız. Ee, yorumlara yazdığınız takdirde ben her ayarımı sizlere veririm gene. Yani size bedava kupon almayı ve yan nişangahı oyundaki güncellemeleri falan anlattım. Yeni gelen güncelleme de güzel olmuş olabilir. Ben şu an Miramar'da neredeyse hiç oynamadım. Çünkü Miramar yüklenmekteydi bende. O yüzden oynayamadım. Ama bu el, yani bu videodan sonra arkadaşımla falan oynayacağım. Belki videosu da gelir, bilmiyorum. Size sadece bunu göstermek istedim. Fazla uzun bir video yapmak istemiyorum. Ee, daha çok bilgilendirme videosu gelmesini istiyorsanız, bilgilendirme videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Videonun önerilenlere çıkması için de bir like atarsanız aşağıdan çok mutlu olurum. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve kanalıma destek çıkmak için de abone olmayı unutmayın. Hepinize hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Listen close, what is this? Is it heartbreak? Is it truly what it feels like? What it sound like? What it's really at the essence, sharp teeth in the chest, cancer all in the breast of the beat and the bruise. Feeling like a pawn to the greed of these fools, but I never be the piece of the evil in the womb of these fake. This is what they mask, I presume I'm telling if I got a little.